Piyasada bir sürü iş bakan arkadaşlarımız var şu an. Gerek bunlar laid off olmuş olabilir. Gerek bunlar yeni coding derslerini bitirip piyasaya çıkmış insanlar olabilir. Bunlar iş bakıyor. Bunlara benim tavsiyem nedir? Şimdi recruiter diye bir şey var. Recruiter'ların işi ne biliyor musunuz? Ben mesela insanlara soruyorum, tamam mı? Recruiter ne yapıyor? Recruiter'ın vazifesi ne? Bunların amacı ne diyorum? İnsanlar çok naif. Temiz kalpli insanlar. Recruiter'ların işi insanların iş bulmasına yardımcı olmak diyor. Şimdi bir recruiter kalkacak sabah tıraş yaparken ben bugün insanların hayatını değiştireceğim. Şimdi bu insanlara Allah rızası için bunların iş bulmasına ne güzel bir insanım, değil mi? Böyle değil ya. Recruiter işi tamamen adam pazarlamacı ya. Adam komisyoncu yani. Komisyon. Recruiter sabah kalkıyor, aynaya bakıyor, gördüğü şey komisyon. Bunu görüyor adam. Sen bunun gözünde komisyonsun. Çocuğun varmış, evin varmış, barkın var, umurunda değil ya. Sen parasın bunun için, tamam mı? Seni işe yerleştirip para kazanıyor adam. Recruiter'lar en ucuz fiyata, en ucuz, en iyi çalışan bulmak istiyor bunlar. Şimdi ben diyorum recruiter aradı, öğrencimizi arıyor ya da bizim arkadaşları arıyor. Bu arkadaş da piyasada. Diyor ki biraz soru soruyor. Bakıyor bu arkadaş çok kaliteli, tamam mı? Ne diyor hemen? Diyor ki lütfen diyor hiçbir yere başvurma. Tamam, bunu yapıyorlar. Hiçbir yere başvurma. Bak ben seninle evleneceğim. Hatta evlilik şeysi gibi. Tamam, benden başka kimsenin yüzüne bak. Artık sen Leyla, ben Mecnun, kimseye bakmayalım diyor. Hiçbir yere gitme. Sadece beni bekle. Ben seni bu şirkete yerleştireceğim. Tamam mı? Ne kadara çalışacaksın? Tamam, atıyorum 50 dolar. Anlaştı. Ne kadar da 60 dolar, 10 dolar var değil mi farklı? Lütfen diyor, tamam mı? Unutma diyor. Kimseye bakma diyor. Kapıyı telefonu kapatıyor. Arkadaş da naif. Temiz bir arkadaş. Diyor ki tamam o Leyla ben Mecnun burada oturayım. Leyla Mecnun'u bekliyor mesela. Kimseye bakmıyor. Piyasaya gidip iş bakmıyor yani öbürü. Bu da telefonu kapattı ya. Ona sen Leyla'sın ben Mecnun'um dedi de telefonu kapattı. Bu ne yapıyor? Aynen 300 kişi arıyor. Aynı günde. Diyor ki herkese sen Leyla ben Mecnun, sen Leyla ben Mecnun evlenelim, tamam mı? Herkese evlilik sözü veriyor. Bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz? Şöyle yapıyor. Ona 50 dolara tamam dedirmişti ya. Öbürüne 45'e iniyor. Öbürüne 30'a iniyor. Bunu böyle 2-3 tane insan buluyor. En sonunda kimin teknik şeysi en yüksekse, teknik kabiliyeti ve en ucuzsa onu buluyor. Şimdi arkadaş ne yaptı burada? Öbürüne dedi ki artık sen Leyla'sın ben Mecnun'um. Oturuyor Mecnun. Allah affetsin. Oturduğu yerden artık bekliyor. Bekliyor da bekliyor. Gelmiyor arkadaş. Şimdi 2-3 hafta gitti. Ne yapacaksın? Tamam mı? Şimdi böyle bir problem var. Adam bir yere başvurmuş, bir konuşmuş, başvurmuyor. Benim tavsiyem nedir? Benim tavsiyem şu. Sana birincisi recruiter'lara lütfen şey olarak bakmasın. Hani Allah rızası için benim hani ailemi kurtarmak için, beni iş yerleştirmek için, dünya daha güzel bir hale getirmek için recruiter'lar böyle. Öyle değil. Recruiter'ların gözünde sen bir komisyonsun arkadaşım. Bunu bir defa öğren. Tamam mı? İkincisi recruiter sana telefonu açıp sen Leyla ben Mecnun evlenelim dediği zaman tamam sen Leyla'sın ben Mecnun'um kapat. O ne yapıyor? 300 kişi aynısını yapıyor ya. Sen de 300 recruiter'a başvur. Onlara da sen Leyla ben Mecnun de yani. Ya çünkü şeyin bu yani. Tamam de kapat git başka yerlere başvur. Şimdi şöyle düşünüyorum.
Bir göl düşün. Balık yakalamak istiyoruz, değil mi? Elimdeki voltayı bir yere atmışım. 10 saat bekliyorum. Ama Ahmet çok daha akıllı. Ahmet gidiyor 20 yere atıyor voltayı. Ya da 10 yere atıyor. 10 yere attığı voltayı hani 10 değişik yere koyuyor, stratejik yere. Sonra ben bir yerde 10 saat beklemişim. O 10 yerde 1 saat beklemiş. Onun şansı benimkiden 1 saatte 10 kat daha yüksek yani. Şu anki dönemde benim bütün arkadaşlara vereceğim en iyi advice, tavsiyelerden bir tanesi, oturduğunuz yerde günde 100 tane, 200 tane başvuru olması lazım. Yani. Hani massive action yani. Çünkü bir işi kazanma şansınız eğer %1 ise, %1'lik bir şansınız çok düşük aslında. Değil mi? %1'lik şansım var. Ama bu %1'lik şansımı %100 ne yapmam için ne yapmam lazım? 100 yere başvurmam lazım. Günde 100 yere başvurmadan eğer insanlar bu piyasa yavaş, iş yok falan diyorsa arkadaşım, bir kere kendini de biraz sorgulaman lazım. Her gittiğiniz interview'da, her gittiğiniz mülakatta, her başvurduğunuz yerde data toplamanız lazım yani. Bu savaş stratejisi gibi bir şey ya. Kaybettik arkadaşlar yani. Futbol maçı gibi ya. Kaybettik arkadaşlar. Gol yedik. Neden yedik ya? Oturun. Locker room'a girin. Bir istişaresini yapın. Ya şundan dolayı şu soruya cevap veremedim. Buna yanlış cevap verdim. Çok fazla istedim. Çok az istedim. Bunları konuşsun ya. Her gittiğin interview'da kesinlikle not tutman lazım. Notlarını öğrenmen lazım. Ve bir daha yaptığın yanlış yapıyorsan, Nasrettin Hoca'nın eşeği var biliyorsun. Bir elini ayağını bir sokuyor bir deliğe, ikinci kere sokmuyor. Ya bir yanlışı tekrardan yapıyorsan ya affedersin, Nasrettin Hoca'nın eşeği daha akıllıdır ya. Dolayısıyla gittiğimiz her yerde kesinlikle not almamız lazım. Ve sana dese ki kusura bakma sana pas geçiyoruz, seni almıyoruz ise şöyle yap. Ya çok merak ediyorum. Çok yani bana bir yardımcı olabilir misiniz? Acaba neden ya? Bunu bir sorun. Adam size desin ki şunu yanlış yaptın. Takım elbise giymedin. Ya şu soruya yanlış verdin. Agresiftin. Ya bir şey söylesin. Onu da öğren. İkinci kere yanlış yapma. Demek ki yani bulanlar buluyor. Ne yapacaksın? Birincisi sen Leyla ben Mecnun dediği zaman tamam deyip kapatacaksın. 100 yere daha başvuracaksın. Ona inanmayacaksın. İkincisi çok daha fazla başvurman lazım. Yani birse 100 günde 100 başvuru yapman lazım. Üçüncüsü her başarılı olamadığın interview, mülakat neyse onun bir istişaresini, onun bir toparlanmasını yapıp neyi yanlış yaptım, neyi daha iyi yapabilirim? Her interview'de daha iyi olman lazım. Bu üç işi yaptıktan sonra senin iş bulma şansın çok daha yükselecek.